Gidip sana biraz su getireyim. Ben şu anda aslında sorunun ne olduğunu biliyorum ama yine de sana sormak istiyorum. Bak, doğrusu çok tehlikeli bir görevden döndün ve çok yorgunsun. Ama sormak istiyorum. Pekala, soruyorum. Sen de beni özledin mi?
Özledim. Seni çok özledim.
Peki ya senin için yaptığım kızarmış modakları? Onları yedin mi? Tadı nasıldı?
Güzeldi. Çok güzeldi.
Aa, karakolu aradığım için özür dilerim. Üzgünüm. Ama ne yapabilirdim? Eskiden karakoldan sürekli babamı arardım. O yüzden alışkanlık oldu. Yine de seni anlıyorum tabii. Orası Gadchiroli, burası Nagpur. Burada işler çok farklı. Ama Modak, ben çok endişelenmiştim. Ayrıca gerçekten çok korkmuştum.
Korkacak ne vardı ki Sayı? Lütfen her şey için bu kadar korkup kaygılanma lütfen.
Evet, çok haklısın. Ama neden bilmiyorum. İlk defa bu kadar çok endişelendim. Ama lütfen sen merak etme. Bundan sonra bir daha bana açıklama yapmak zorunda kalmayacaksın. Sen ne diyorsan onu yapacağım.
Hiçbir şeyden haberin yok Sayı. Benim için endişelendiğini gördükçe o kadar mutlu oluyorum ki. Ama saklamam gereken bazı sırlar var. Ve bunları seninle paylaşamam. Bu yüzden de meslektaşlarımdan ne kadar uzak durursan o kadar iyi olacak.
Hala iyi arkadaşız, öyle değil mi?
Bunu neden sordun?
Çünkü en iyi arkadaşlar uzun süre sonra birbirleriyle karşılaşınca konuşacak çok şeyleri olur, öyle değil mi? Ama sen benimle hiçbir şey konuşmuyorsun. Yoksa sakladığın bir şey mi var? Senin gömleğine sindur nereden bulaştı?
Sindur mu?
Bu taraftan efendim.
Ben de polis kızıyım. O yüzden gözlerim keskindir. Ne oldu? Sustun, konuşsana.
Sayı, bu Sindur
Aa, o şey, onlar da ne? Neden kekeliyorsun? Sindir gömleğine nasıl bulaştı?
kazara olabilir, nereden bileyim? Evde birkaç dakika huzur içinde oturamayacak mıyım ben? Sorularını daha sonra da sorabilirsin. Hem niye senden bir şey sakladığımı düşünüyorsun?
Geri döndüğün anda nedense öyle hissettim. Bana öyle geliyor ki seni rahatsız eden bir şey var. Bunun sebebi sadece yorgun olman değil. Yoksa suratın asık olmazdı. Belli ki seni düşündüren önemli bir şey var. Modak, gerçekten bir sorunun varsa benimle paylaşabilirsin, bunu biliyorsun.
Paylaşmayı isterdim Biber. Ama istesem bile şu anda seninle bunu paylaşamam, tamam mı? Zamanı geldiğinde sana her şeyi anlatacağım. Şu an kafam karma karışık.
Tamam, sorun değil. Ama ne olursa olsun istediğin her şeyi benimle paylaşabileceğini unutma sakın. Hem artık senin oda arkadaşınım. Gece yarısı bile beni uyandırabilirsin. Sakın tereddüt etme, bu umurumda bile olmaz. Efendim, sıcak bir köpük banyosu yapmak ister misiniz?
Ne?
Hemen söyleyeyim efendim, sizin banyonuzda bir küvet var. Gördüğüm kadarıyla onu hiç kullanmamışsınız. Ayrıca spa'ya da gitmemişsiniz. Bu yüzden de bu evde bundan böyle sizi rahat ettirmeye karar verdim. Kendinizi zinde hissedeceksiniz. Ha?
Herkes otele tatil ya da eğlenmek için gitmez Sayı. Hem neden otelden bahsediyorsun? Şimdi böyle bir şeye ne gerek vardı ki?
Çok uzun bir görevden döndün. Çok yorgun olmalısın. Sebebi bu. Kendini yorgun hissetmeni istemiyorum. Sıcak güzel bir banyodan sonra yüzündeki o kasvet de uçar gider ve yüzün aydınlanır.
Keşke. Ama bu hiçbir işe yaramayacak.
Neler oluyor Virat? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Hayır, e, öyle önemli bir şey değil. Ve böyle tepki verdiğim için özür dilerim. Biraz yorgunum, uyumak istiyorum, tamam mı?
Hayır. Önce bana ne olduğunu anlat, ondan sonra istediğin kadar uyursun.
Sayı ısrar etmek için doğru bir zaman değil.
Ben etmiyorum. Sen ısrar ediyorsun. Bir şeylerin seni çok rahatsız ettiğini görebiliyorum Virat. Sadece seni bu kadar düşündüren şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Evet, biraz gerginim Sayı.
Ama neden gerginsin? Lütfen söyle, gerçeği bilmek istiyorum.
Sana söyleyemem demiştim. Söyleyebilseydim çoktan söylerdim Sayı. Sadece bana inanmanı istiyorum.
Beni hiçbir şeye inandırmak zorunda değilsin zaten. Çünkü ben sana güveniyorum. Biliyorum. Bana anlatmamanın sebebi istememen değil. Çünkü elinden hiçbir şey gelmiyor. Belli ki gerçekten bana anlatamayacağın bir şey.
Sen gerçekten bunu anladığından emin misin?
Evet. Ama sen de sakın şunu unutma. Bak, ne zaman yardıma ihtiyacın olursa çekinmeden bana gelebilirsin. Bunu aklına yaz. Ben senin dostunum. Biri dostuna yardım etmeyecekse kim eder? En iyi arkadaşlar birbirlerine omuz vermeli, değil mi?
Ama her dost birbirine yardım etmez. Bazıları da yaralar.
Sada'dan bahsediyorsun değil mi? Farkındayım. Onunla karşılaştığından beri kafan çok karışıktı. Ne oldu? Başın mı ağrıyor yoksa Virat? Hemen merhem süreyim, çok iyi gelir. Ha? Gel. Biliyor musun? Sen burada yokken hem annem hem de Samrat abim bana çok destek oldular. Sen gittikten sonra kendimi çok kötü hissettim. Biliyor musun Moda?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.